Biraz önce Skibidi Tuvalet bölüm altmış iki geldi. Hatırlarsınız arkadaşlar, şimdi hemen videomuza geçelim. Şimdi geldi arkadaşlar. Hemen bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, yaralanmış kamera tamir ediyorlar ve canlandı. Güzel. Ne oluyor? Bir tuvalet sesi var. Aa, tuvaleti alıyor. Ha, fırlatıyorlar. Dalga geçiyorlar. Aa, ne oldu öyle? Fırlayıp gitti, bir anda patladı. Ve tuvaletler geliyor arkadaşlar. Uçan tuvaletlerimiz de geliyor. Bakalım. O ne lan? Titan T V Man mi? Titan T V Man mi? Lan profesyonel tuvalet gelmiş. Hiç güzel bir ses dedi. Kameramanlar öyle bak, kulaklık çaktı. Lan Jimmy'ne ne olmuş? Ateş ediyor. Oğlum bu tuvaletler ne? Oğlum bu tuvaletler nereden geldi? Lan ortadan ikiye böldü. Bunlar da açık kulaklık çakıyorlar. İnsan tuvaletler de geliyor. Ellerinde testere olarak geliyorlar. Oha abi, çok fena bir bölümdü.